Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows Update'i nasıl tamamıyla kapatabilirsiniz, tekrar açılmamak kaydıyla bunu anlatacağım. Bunun için arkadaşlar yine Windows'umuzun arama kısmına geliyoruz ve services.msc yazıyoruz arkadaşlar, ya da hizmetler yazabilirsiniz, fark etmez. Aynı yeri sizi yönlendirecektir. Hemen açılmasını bekleyelim bir. Biraz zaman alabilir buranın gelmesi çünkü bayağı bir hizmet var içerisinde. Gelmeyecek galiba. Geldi. Geldikten sonra arkadaşlar W tuşuna basarak aşağı doğru W ile başlayan şeyleri bulduktan sonra Windows Update'i buradan buluyorsunuz arkadaşlar. Windows Update'i buldunuz. Windows Update'i bulduktan sonra sol çift tıklıyorsunuz. Ve genel kısmında başlangıç sürümünü arkadaşlar devre dışı yapıyorsunuz şu şekilde. Ve uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın burada benim hizmet durumum durduruldu yazıyor. Sizde bu kesin böyle değildir. Buradan devre dışı yaptıktan sonra durdura da basıyorsunuz arkadaşlar. Bu ikisini yaptıktan sonra uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bundan sonra yapacağımız bir işlem daha var. Yine arama yerine geliyoruz arkadaşlar ve buraya regedit yazıyoruz. Ve açıyoruz. Size böyle bir ekran gelmeyecek yine biliyorsunuz. Size böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda arkadaşlar not defterinde göstereyim. EKL Hocam içine geliyoruz yine. Software'e giriyoruz. Sonrasında Purchase kısmına tıklıyoruz. Oradan Microsoft diyoruz. Buradan Windows'a geliyoruz arkadaşlar. Windows. Windows'a geldikten sonra buradan da Windows Update'i buluyoruz. Bizde bu Windows Update yoksa bakın bende de yok. Zaten kapanmıştır arkadaşlar. Windows Update seçeneği burada var ise Windows Update seçeneğine mesela şuraya geldiniz. Bunun Windows Update olduğunu varsayıyorum. Buraya geliyorsunuz ve sağ tıklayıp yeni bir DWORD 32 bit değeri oluşturuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yeni bir değer oluşturuyorsunuz. Bu değerin ismini arkadaşlar şu şekilde değiştiriyorsunuz. Bakın yeniden adlandır. Değerin ismini değiştirdim. Ve bunu bir değerine veriyorsunuz. Windows Update'in içine yapacaksınız. Bakın ben bunu şu an temsili olarak gösteriyorum Settings SYNC'nin içinde. Değerini 1 olarak kaydediyorsunuz. Windows Update diye bir klasör varsa burada. Ve kaydediyorsunuz. Bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Windows Update tamamıyla kapanmış oluyor arkadaşlar. Ben bunu siliyorum burada. Öylesine göstermiştim. Ve bu şekilde arkadaşlar Windows Update tamamıyla kapanmış oluyor. Tekrar açmak için gelip buradaki klasördeki bu oluşturduğunuz şeyi silip yine hizmetler kısmına gidip oradan da etkin hale getirebilirsiniz Windows Update'i. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.